Herkese merhaba, ben Kardelen. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu hafta birlikte planlayalım istedim. Uzun süredir zaten birlikte yapmıyorduk. Sadece size gösterip geçiyordum. O yüzden aldım defterlerimi, ajandalarımı, geldim. Şimdi ilk olarak ben size zaten yeni aldığım ajandamı göstermiştim. Mattnotebook'un şöyle masaüstü bir planlayıcısı. Sizinle zaten şuraları yapmıştık diye hatırlıyorum. Ben buraya yapmam gerekenleri zaten not aldım. Bunların haftalık planını yapacağız. Şimdi ilk olarak size anı günlüğümü göstereyim. Anı günlüğümü yazmaya geri döndüm. Şu anlık bu şekilde gözüküyor. Bir pazar günü yazmamışım ve şurada bir boşluğum var. Onu isterseniz birlikte yazalım. Sık kullandığım kalemleri bu kalem kutunun içinde tutuyorum. Burada dolma kalemlerim var. Cetvelim burada ve en çok kullandığım Han ABC'nin şöyle bir size de göstereyim. <laughs> Jel kalemi var. Bu arada cımbızlarımdan birini kaybetmiştim mor sette. Onları buldum. Bunları boşuna almış oldum ama yine de istediğim <laughs> rengi kullanırım. Kalemlerimi şuraya bırakacağım. Şunu yazabiliriz. Dün maç izledim. Türkiye-İtalya maçı vardı. Kamerada yazmak biraz zor. O yüzden çirkin yazıyorum. Türkiye-İtalya maçını izledim. Sonrasında akşam Umut uğradı. Kızım. Şey gibi, ilkokul günlüğü gibi <laughs> yazdım biraz. Kuzenim Hüseyin abi bizde kaldı. Yani buraya şu an bir şey yazmıyorum çünkü ne yazacağımı bilmiyorum. Bunu kenara kaldırıyorum. Haftalık, haftalık demişim. Anı günlüğü şu an bizim için bu şekilde.
Bu arada bir lafım burada gözüküyor, şunu kaldırayım. Bitirememiştim, kaldı öyle. Evet, şimdi Pinterest'ten ben değişik bir taslak buldum. Değişik değil de yani böyle bir taslak buldum. Yeni bir şey denemek istiyorum bu hafta. Saatli bir planlayıcı olduğu için bu. Ben çok saati dikkate alıyordum. O yüzden çok boş boş kalıyordu. Bu hafta öyle yapmayacağım. Saatler sanki burada yokmuş gibi davranacağım. O yüzden bana bir grafik kalem 04 işimizi görür. Artline'ın 04 Drawing System kalemini kullanacağım. Cetvelim de burada. Şimdi öncelikle şurada bir alt kısımda kutucuklar oluşturmak istiyorum. Burayı bir bütün olarak çizeceğim. Kısa cetvelin de problemi bu işte. Ama uzunu çıkarmaya üşendim. O yüzden yapacak bir şey yok. Oraya stickerla falan kapatırım. Bu arada söyledim bilmiyorum. Ben ajanda siparişlerimi verdim. Gelir gelmez sizinle paylaşacağım. Evet, şimdiden verdim siparişi. Çünkü son ana bıraktığımda istediğim kapaklar kalmıyor oluyor. Ben de o yüzden farklı bir şey almıştım geçen sene. Yani bu yıl için. O yüzden bu sefer erken davrandım. Kimbur aldım bu arada. 2 tane ajanda aldım. Biri weekly olanı, diğeri de A6 boyutunda günlük bir ajanda. Yani artık bu büyük ajandalardan sıkıldım. İnsan sürekli doldurmak zorunda hissediyor. Yazıyorum, boşluklar kalıyor. Yani o kadar yoğun bir programım yok bu aralar. O yüzden daha küçük bir haftalık ajanda istedim. Anı günlüğü için de şöyle düşündüm. Biliyorsunuz benim medya günlüğüm, okuma günlüğüm, bilmem ne günlüğüm, cart curt günlüğüm hepsi ayrı ayrı. O yüzden ben bu çok defterlilikten de sıkıldım aslında. Yani 2 tane defterim olsun elimin altında. Hatta onlara bir kılıf da aldım. Sürekli o kılıfın içinde duracak ve ben hani bir yere gittiğimde de benimle gelecekler ki böylelikle günleri kaçırmayayım, zamanında doldurayım istiyorum.
Haftalık olanı zaten ajanda olarak haftalık planımı yapmak için kullanacağım. A6 boyutunda günlük sayfaları olanı şey için kullanacağım. Hem anılarımı yazmak için hem okuduklarımı takip etmek için. Çünkü okuma günlüğümü de böyle ayrıyetten bir emek sarf edip o sayfayı komple yorumla doldurma kısmı beni artık üşendiriyor. Ki zaten kitap okuyamadım çok bu ara. Çok yazacak bir şeyim de yok. O yüzden koskoca bir defter çöp oluyor. Bu israfa da girmek istemiyorum. O yüzden böyle bir fikir oluşturdum. Hatta fikrimi oluşturan iki tane de kanal var. Onları da paylaşayım. Biri biliyorsunuz zaten Zimlicious, benim en sevdiğim ajanda kanalı Simay Hanım. Kendisinin içeriklerini çok seviyorum. İçerikten ziyade ajandalarını oluştururkenki konuşması, sohbeti, ses tonu, kahkahası, her şeyi gerçekten çok iyi geliyor böyle bunları yaparken bir yandan izlemek. Aslında size video çektiğim için ben <laughs> kendi zevkimden mahrum kalıyorum. O yüzden beğenmeyi unutmayın. <laughs> Sonrasında da Kimbor için de, Kimbor zaten benim aklımda vardı ama almadım. Çünkü geç kaldım almak için. Sonra sayfa kalitesinden falan da emin olamadım. Ve Açelya Bazin var. O da çok tatlı. Çekim tekniğiyle falan çok beğeniyorum. O yüzden bu iki kanal benim fikrimi oluşturdu. Kimbor'u Açelya'nın kanalından, şeyi de A6 boyut. Ben A5 demedim umarım video boyunca. A6 boyutunda aldım ajandayı. Günlük olanı. A6 olanı da Simay Hanım'dan esinlendim. Hanım diyorum ama yani yaş farkımız var mı çok da bilmiyorum. Samimiyetten isimleriyle sesleneceğim <laughs> artık. Ne diyordum? Mahvettim. Simay Hanım da günlüğü olarak sanırım şey kullanıyor. Hobonichi Avec 6-6 ay olarak ikiye bölünmüş olan versiyonu kullanıyor. O da A6 boyutunda. O yüzden hani onun renkli sayfalarını görünce belki ben bilerek böyle kullanıyordum. Çünkü ben biliyorum uzun uzun yazmam. O yüzden böyle küçük sayfaları, yani aralıkları olan bir defteri anı günlüğü olarak kullanmıştım. A6'yı belki doldurabilirim böyle büyük yazılarla falan günlük olarak. Küçük olma fikri o yüzden hoşuma gitti. O da böyle okuduğu kitabı falan ne izlediyse hepsini aynı deftere not alıyor. O yüzden böyle her şeyin toplu bir şekilde iki defterde olacak olması beni heyecanlandırıyor. Daha fazla özenirmişim gibi, gibi geliyor.
Ne kadar kötü yaptım. <laughs> Her zaman iyi olmak zorunda değil tabii ki de. Yani gerçekten çok kötü yaptım. Yani şu sayfaya bakın. Bir de şunlara bakın ya. Of. Mahvettik. Neyse. Her zaman iyi olmak zorunda değiliz. Hop. Kendi kendimi telkin ettim. Şimdi böyle yazmak gerçekten çok zor. Şimdi zaten hep yaptığımız şeyler var. Kahve, kitap. Bu arada bazen Türkçe, bazen İngilizce yazıyorum. Ya tamamen Türkçe ya tamamen İngilizce yapmayı tercih ediyorum ama bazen böyle karışabiliyor. İngilizce'de özenmekten değil, İngilizcemi geliştirmek için aslında. Yani bildiğim kelimeleri günlük hayatımda kullanmaya çalışıyorum ki yani cümle içinde de kullanabilecek kıvama gelebileyim. Appointment gibi. Yani bilmediğimizden değil, sadece daha sık kullandığımız kelimeler haline gelmesi için böyle ajandada kullanmaya çalışıyorum normalde. Ama bugün Türkçe yapasım geldi. Dışarıdan ses geliyor ama mikrofon takılı, umarım sizi etkilemiyordur. Kahve, kitap. Bu hafta da böyle olsun, yapacak bir şey yok. Maksat birlikte plan yapabilmek. Çok zor böyle yazmak. Biliyorsunuz yurt dışı muhabbeti devam ediyor. Onun haberini bu hafta bekliyoruz. Ona göre yurt dışına çıkacak mıyız konsolosluk için? Ankara'yı mı bekleyeceğiz yoksa düğünümüz ne zaman olacak? Eğer yurt dışına çıkarsak düğünümüz bahar ayı gibi olur. Hatta kış düğünü bile olabilir gelecek sene. Ama eğer Ankara'dan girersek muhtemelen yaz sonbahar gibi olacak. O yüzden bu hafta biraz benim için belirleyici olacak. Zaten geçen hafta söyledim diye hatırlıyorum. Bugün neler yapıyoruz? Şuralara memory kısmında yazayım. Yine İngilizce, Türkçe oldu ya. Başka şimdi.
Şimdi önemli olan şeyleri yazacağım. O yüzden brush şu. Bununla birlikte önce Balıkesir'e gideceğiz. Çünkü eşimin kuzeninin düğünü var. Bu şekilde yazdım. Renklendirme kısmını ben sonradan yapıyorum. Önemli başka neyimiz var? Pazar günü haftalık plan. Aslında pazarları çekim yapıp pazartesi editleyip koysam daha iyi olabilir ama pazar günü ailem evde olduğu için çok da rahat edemiyorum. Cuma günü Rukiye'nin doğum günü, süt kardeşimin, onu kutlayalım. Ve şöyle bir yıldız koyacağım. Tuğen'e maili gelebilir. Buraya mı yazsak? Buraya yazalım. Bu arada bunları böyle yazma sebebim de dolu <laughs> gözükmesi. Başka hiçbir amacım yok. Zaten kötü yazdım hepsini. Cuma günü Umut izinli, bir şey yaparız muhtemelen. Hayır, izinli mi? Evet, izinli. Muhtemelen Umut'la bir şey yaparım. Ama yazmayacağım şimdilik. Perşembe günü de bakalım. Umut'un konsolosluk randevusu var. Evet. Kiko Tryout yazacağız şuraya. Cidden leş gibi yazdım. Neyse. Bu da TikTok için. Eğer şey yapabilirsem bir isimlerimi düzenlemem lazım sosyal medyalarda. Onu hallettikten sonra buraya yazarım isimlerimi. Takip etmek isterseniz edersiniz. TikTok'tur, Instagram'dır. Onları şu an ekranda bir yerde <laughs> görmeniz lazım.
Bunu da yazdık. Başka bir şey var mı? Bershka kargosu gelecek. Reklam değil. Düğün için elbise almıştım. O da tuhaf bir şekilde 2 hafta önce sipariş ettim. Mağazadan erken teslim var. Hastaydım diye hadi dedim eve gelsin. Geçen hafta pazartesi mi ne sipariş ettim sanırım. Bu hafta perşembe teslimat gözüküyor. Onu da anlamadım. Çok uzun süreli verdi. Bakıyorum. Çarşamba günü. YouTube Shorts. Ha, şeyler var. Mattnotebook kutu açılışı yaptım. Onun Shorts, TikTok ve Instagram'a paylaşılması lazım. Ama önce editlemem lazım tabii. Onu kanalda gösterdim değil mi? Evet, zaten kullandım. <laughs> Başka da bir şey yok sanırım bugün. Salıda AliExpress'ten bir kargo bekliyorum. O da zaten dediğim o Kimbor kargosu. En yakın teslimat 9'u gösteriyor ve ülkeye giriş yaptı kargo muhtemelen gerçekten salı günü gelir. O yüzden onu da yazalım. Kargo gelirse zaten alışverişin de şeyini, çekimini, editini, kapak fotoğrafını ve yüklemesini yaparız. Başka bir şey yok. Pazartesi ne var? Ben niye tersten böyle geldim bu arada? Baran'la Tuğba yüzünden <laughs> böyle geldik. Plan with me zaten şu an yapıyoruz. Bu arada bir ara bir overlock videosu da çekmek istiyorum ama bakalım.
Sanıyorum yüzüm gözüktüğünde daha fazla izlenme oluyor. Yani masa görüntüsü tek başına yeterli olmayabiliyor. Çünkü baktığımda da YouTube'da hep yüz gözüken videolar daha fazla izleniyor. Ne düşünüyorsunuz? Yani çekim tekniği olarak aynı anda beni görmeli misiniz? Bilemedim. Bunu da hallettik. Başka şeyleri. Aa, okuma günlüğümü de yapmamız lazımdı. Neyse. Reading, memo, weekly. Nedense okuma günlüğümün böyle sayfasını açasım gelmiyor. Bu arada bakayım. Yukarıdan çekim durmuş. Kim bilir ne zaman durdu. Neyse ki canım kameram sen varsın. Neyse buradan devam edelim. Zaten çok bir şey kalmadı. Bakıyorum. 20 dakika çekmiş yine. Şu an buradan 2 dakikadır falan çekim yapmıyor. O yüzden sizden devam edeceğiz. Zaten bitti galiba. Aynen. Bir ilaçları hatırlatmam gerekiyor anneme. Başka da bulletin var. Bu da konsolosluk muhabbetiyle ilgili. Evet. Yani şimdilik benim yapacağım zaten bu kadar. Zaten videoda çok uzun oldu. Bir 20 dakika falan sürdü. O yüzden ben burada kapatıyorum. Umarım çok da sıkmamışımdır sizi. Çok renkli bir video olmadı ama burayı ben daha sonra artık kendim böyle sevdiğim birini açar, tamamlarım diye düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen beğenip yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.